Hadi.
Neyse hadi gidelim hadi.
Bana niye gelmiyor? Hı, geldi. Bir saniye.
Ejo'yu olan var mı?
Bak, bastım bakalım belki gelir. Hadi gel.
Bende var bir tane.
Hadi gel. Hadi. Aa, Free Fire bu da iş yapar.
Şunu da basayım bari ya. Ne yapayım?
Tamam, ben aşağı indiriyorum şunu.
Nereye gidiyorduk lan burada?
Siz bekleyin, ben basacağım.
Ölüyordum az daha amına. Şu monkey'i atayım hele bir.
Monkey yukarıda mı kaldı am?
Harbiden benim Steam shot'lar gitti. Ha yok.
Ananı sikim, gelene bak.
Benim Steam'ler gitti ya. Ananı sikim 5 tane Steam'im var.
O helikopter çıktı Akın'a.
<laughs> Amına koyayım.
Yapma.
Al al.
Mangler mı şey, iş yapar sizce, Chopper mı alayım?
Chopper abi.
Yapın yapın.
Tamam, Chopper'ı alıyorum. Aldım Chopper'ı.
Bu Impact Grenade çok vuruyor ha amalgamı.
Impact full çok vuruyor lan. Deli gibi vuruyor Impact. Multide tek atıyor amına koyayım. Uzakta ol yakında ol fark etmiyor.
Hı hı. Hardcore'da hele. 4-5 kill alıyor amına tekte.
O şey.
Tamam ya, şey için mermim de var hadi.
Aa armoru.
Boom! En la cabeza.
İksir hazırlayayım.
Hadi gidelim.
Basıyorum. Onaylayın hadi gidelim.
Stopped you cold.
Kabul kabul.
Dead cold.
Ölüyorum amına.
Şimdi Rigdon'un babasını alaşağı edeceğiz.
Alakası yok. Hayır, hayır.
Bak böyle dönüyor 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 giriyor böyle.
<laughs>
Welcome back, Dr. Modi. We'll be taking that submarine now.
Beck! You're an idiot! And these thugs of yours are less than idiots. None of you can begin to appreciate the things I accomplished here.
Abla çok konuşma ya.
You aren't qualified to pass judgment on.
Ha ne oldu kaplamalar?
Ah!
<laughs> Hasan abi de gitti amına koyayım.
Bir şeyler oldu. Kadının geometrisi bozuldu. Burnu üçgen oldu. Bir şeyler oldu.
Ben bütün oyunu öyle oynuyorum, sen biliyor musun?
Something's happening. Aesthetic energy spiking off the chart.
Baba geldi baba.
Peck, you half-baked Heisenberg! You must have known your warheads possessed mutagenic effects. Now is not the time for pointing fingers.
Bakın chopper açacaksanız bende Killjoy var.
Our friends are fighting for their lives.
Aç.
Biri açsın. Hasan abi aç.
Biri açsın, ben de Killjoy basayım. Bende chopper var.
Basayım mı çapır? Basıyorum.
Ben açtım.
Akın
Bas bas.
Ha bak Akın bas.
abi bastı, ben Killjoy basıyorum. Bekle bekle. Vur abi. Vur vur vur.
A corpse smoothie? No me gusta.
Erittik erittik. Şimdi içeri kaçacak.
Baş Killjoy olan var mı baş?
İçeri kaçtı.
Video yok benim.
Şey kollara kollara. İçerideki kollara.
Vámonos. Vectoring to another dimension.
İçerideki kolları vuramıyorum.
That's right. Crawl away and die, you rancid bastard. Oh, if only it were that simple.
Mert abi yaparken beni dışarı fırlattı amına kodum oyunu ya. Insta kill mi? Amına kodumun zombi şey gelmedi ki daha boss'u.
Basayım mı çapır?
Yok.
Basmıyorum.
Bilmiyoruz ki bastın mı?
Basmadın mı amına koyayım?
Akın bas.
Hayır, Akın abi bastı da.
Semtex.
Akın bastı.
Bir daha insta kill geldi galiba. Kim biriniz mi bastı yoksa normal mi geldi?
Basmadım ben.
Sen bas abi, şu kolları temizle. Gelsin hayvan.
Tamam bir dakika basıyorum. Bastım.
Oye, begin chopper gunner operations above.
Hadi hadi.
Hah geldi. Geldi arabanın çocuğu geldi.
Nerede boss? Nereye geldi boss lan? Nereye? Ha burada. Sıkın sıkın sıkın. İnsaki çıksa var ya. Bir daha gitti. Hadi.
Eval yazma eval.
Evet, ben de onu diyecektim. <chuckles>
At o evali benim yayına at amına koyayım.
Açacağım açacağım da nasıl yapacağım dur. Amına
Tamam ben seni koruyorum, at.
X'e bastım mecbur.
Oğlum helikopteri kim kullanacak? Ben kullandım.
Ben de kullandım.
Tamam ben atacağım şimdi.
Ya dur ben chopper basıyorum.
Açmıyorum.
Bas sen.
Tossing Semtex grenade.
Smack dead in the gandule.
Atladı bu da. Yine aşağı inecek şimdi.
Mutant enjektörüm var.
Etkisiz oldu. Mutant nereden düştü abi sana?
Şeyden, Mengler'den.
Ha.
Düşebiliyor ya. Hâlâ yazıyor. Yazma. <chuckles>
At şeyi de sustun ya.
<chuckles>
Bir saniye.
Patlattım omzunu. Ya patlattım.
Attım. Geri gitti aşağıya.
Normally, inflicting that much damage would be the end of it.
Şey kullandım bu arada. Mutant.
Why won't he die? The human will to
Şey,
Kollara şey atsana abi.
survive strong.
Füze atsana.
bir dakika şey var.
And he was once human.
Yayına mı başladınız? <chuckles>
Her sektördeyiz.
Her masada var. Her masada varız.
Alulu beyefendi.
<chuckles>
Aa, YouTube ismini buldum.
Halılı beyefendi mi?
Alulu beyefendi.
Halılı. Halı cengaver.
Alulu cengaver mi beyefendi mi?
Bilmiyorum.
Mano! Oh, that was like the worst of SERE school.
Geliyor geliyor. Hırbanın çocuğu geliyor. <chuckles>
Muchacho, I bet they wish they never came back to life.
Tamam bir gözü patlattın mı?
Vuruyorum dur. Çapırla vuruyorum.
Tamam.
Öldü ya galiba.
İmmun.
Kollar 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 kollar.
Aşağı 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 aşağı.
Aşağı değil lan, kutuların arasına öldürdüm tamam.
Tamam öldü öldü.
Ah.
La puerta está abierta.
Amına kodum. <chuckles> La. <chuckles> Kolaydı.
Efe'nin babayı patlattık.
Alakası yoksa
Bak Efe'nin babasının parçaları bak.
Mert abinin videoda baba, senin babandı.
Yerlerde geziyor.
Ne oldu da bir an?
<laughs> Değişti kardeş. Jenerasyon değişti.
<laughs> Vardiyalı mı bu ama?
Evet.
Eğer biz 31'den başlatırsa direkt XP'le. Gerçi XP yapamıyoruz ha.
32'den başlatacak.
36'dan mı çıkacağız, ne yapacağız?
Okay, Sam. Whatever your plan is for bringing back Max,
Eksil şeyiniz yok mu?
Akın'da vardı galiba X strateji.
Akın abi var mı sende?
Çıkarmam lazım.
Bende var da çıkarmam lazım ben de.
Aynen.
Tamam, kim önce çıkartırsa. Ya Akın abi deyince niye Siri açılıyor amına koyayım?
You can't be serious. That term comes straight from medieval alchemy. Don't ask me to believe such horseshit. I am a man of science.
Karakterlerin tipe bak amına koyayım. Çarpılmışlar.
<laughs> Gördüm gördüm.
Yayına baksana bir.
Ben de o kadar kötü değil lan arada.
Benimkiler full kötü ya. Hele şu karıya bak amına koyayım.
I'm in.
Enjoy your revenge, young lady. I'm not chasing after an old wives' tale.
Oscar, we've all seen things that seemed impossible.
Niye o kadar kötü lan seninki?
And Richtofen is no fool. If he and Sam believe that this artifact can actually bring her back, we have to
Ekran kartından alayım.
Oyunu silip geri mi yüklesem lan acaba?
try. On her. She never gave up on us.
Ayarlardan bakalım.
She's right.
Ayarlar yapmamız lazım.
This Sentinel thing is the real deal.
Resetle ayarları bir olmuyor mu? Reset var mı bilmiyorum da.
Oğlum zaten 2 ayda video atıyor. <laughs> Siz yüklen ne olacak?
Benimki daha iyi ama.
Then let's find it before he does.
Heads up, people. Helo's ready. But the storm's getting worse. We gotta go now.
Continue.
Kontiyo.
Bonus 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 points.
Sakin olun. Sakin olun. Raygun.
Tamam bıçağınıza basmayın.
Amına koyayım bir tane.
O bıçağını basan kim? Kim o bıçağını basan?
O bıçağı basana ben bastım, tamam. <chuckles>
Bıçağınızı eline alıp SS atsanıza.
<chuckles> Kanka vallahi bak beni.
Bıçağınızı eline alıp SS atın.
Ah.
Gel gel bak, bak benim buraya gel, benim buraya gel. Benim buraya gel. Bak bak yere matkabı attım bak, görüyor musun?
Dur bir de ben
Ben
Tamam şunu alsın biri.
atayım.
Alsın biri şunu.
Ben al.
Alın şunu, alın şunu.
Dur.
<chuckles> Alın.
Al ben aldım.
Alın şunu.
Alın şunu.
Alın. Tamam Akın abi al.
Ben de.
Al şunu.
Al bakayım.
Akın abi al şunu Akın abi.
Hadi görüşürüz. <chuckles>
Turuncu basmış amına koyayım.
3 3 bir daha amına koyayım. Bir de bu dondurucu Siren Freeze varmış.
Freeze, cabrón!
Ama tek atıyor lan.
daha iyi.
<chuckles>
Evergreen. Just evergreen.
Ben eksil yok mu? Bak bakayım bir.
Nerede Gobblegum?
31'deyiz.
Yok. Yokmuş eksil.
Yok abi şey exfil şey gitmişti ya. Amına koyayım Flavorless geldi.
Gobblegum'a bakın ya. Hadi gidelim.
Flavorless geldi.
Bakayım bir o fazla kasmazsa Prison AWP yayını. Hadi.
Oha.
Her dalda varız amına koyayım.
Her masada varız.
Her masada.
Victor, neden yaptığımı anladın mı?
Abi ben görev var onun için yapıyorum. Sen niye yapıyorsun?
Zevk.
Biz atlıyoruz abi. Sen niye atlıyorsun?
<chuckles>
Zevk.
Free guns awarded. Mavi verdi. Profit sharing güzel. Idle.
İyice ver. Ay.
Check. <chuckles>
Bak silahları falan tam kalitesinde gösteriyor ama etrafın amına koyuyor.
How about that? Made them even uglier.
Ya oyun hatası ben sana söyleyeyim ya. Öleceğim ama.
Ben eksil şeyi niye takmadım ya? Bende de salaklık var.
Phoenix Up geldi. Amına koyayım ya.
Akın abi sen de bassana Gabuga.
Hatchback çıktı ya.
Yukarıda.
Şey abi
Çıkmadı bende.
şeyden sor diyor.
Exfil gelecek abi hadi. Akın abi hadi hadi. Sonra sen tek başına girersin. Yine exfil açıldı.
Abi eşim doğum yapıyor. Gitmem lazım. 15 dakika uçağım var.
Kullandım diyor.
Eşim doğum yapıyor hastanede.
Çıkmadı.
That's what you call good effect on target.
<laughs> Şey bir de bıçağı kim 3 yaptı diyoruz ses çıkarmıyor amına koyayım. Ne yapacağız, öldüreceğiz mi seni?
Aldım kaçtım ha şu an elinde benim elimde. <chuckles> Ben vuruyorum millete abi. Ben vuruyorum zombi.
Azıcık da biz yararlanak ya, değil mi? <laughs>
Yani gözüm yoruldu ya. Saat kaç? 1:16.
Vallahi amına koyayım. CS yiyeceğiz diyorum da ben 2-3 dakika bekleyeyim amına.
15-20 dakika durup kaçarım ya ben. O da hevale ayıp olmasın heval için.
<laughs> Oğlum içeri alınacaksın lan, yayında niye söylüyorum bunu?
Eşek. Niye içeri halinim oğlum?
Oğlum videoda niye söylüyorsun? Heval için falan diyorsun.
Lan neyi?
Heval için <laughs> kimse bilmiyor neyden bahsettiğimizi. AWP falan diyorsun.
Heval arkadaş demek yarra.
<chuckles>
E
Ama bunu Kürtler kullanmıyor.
heval Türk. Heval neyce amına koyayım?
Ama neyce? Ben bilmiyorum. <chuckles>
Neyce? Yarram niye öyle şey yapıyorsun lan?
Kanka şeyce.
Ateş düşürüyorsun.
<chuckles>
Bir daha çekin.
Ya yayın 4 izleniyor amına koyayım.
Wonder Bar çıktı ya. Amına koyayım.
Hadi Akın abi hadi. Tam bıçağını geri vereceğiz hadi.
<chuckles>
Hadi ekstra geldi. Exit.
Beyaz geldi abi.
Yok, gelmedi.
La zaten bir ay sonra eksil amına koyayım.
Yo. 36'da.
36'da değil mi?
Bir çapır alayım, çapırı kullanayım bari. Dışarıda dursanız da ya çapırla rahat bitireyim hemen.
Okay.
Dur beni sikiyorlar dur. Halo Çınar Chopper Gunner'ı kullanıyor diye bildirim gördüm sadece. <chuckles> Oo Presale.
Bir çapır daha.
Raygun kimseye çıkmadı değil mi?
Var.
Vardı yerde, niye almadın? Diyeceğim birileri bıçağı 3 açtı.
Yok şey olarak oğlum.
Yok.
Ney birinci seviye Raygun'ı alsak ne yapacaktık? Yamyamlar bitirdi ki amına koyayım.
Oğlum orada 3 tane vardı. Ne yaptınız siz amına koyayım? Ben hiç kullanamadım.
Akın abi aldı amına koyayım üçünde.
<chuckles> Üçünde bıçağı mı bastın ama? Stamina up'la click çıktı ama.
Adam görev yapıyordu. Adamın bıçağını iç ettiniz.
Aa bizim de görev yapmamız lazım.
Ya yürüsün.
Yo, bitti benim.
Değil mi görevin?
Zevkine yapıyor abi inanma.
Akın kalkan bas Akın.
Demek ki o yüzden ben çaldım diye bana küfür etmiyor.
Akın kalkan bas.
<chuckles> Ben de diyorum bana niye sövmüyor? <chuckles> Görev bitmiş. <chuckles> Çaldım direkt elimden. Heh, benimki de bitti. Yapacak var mı? Atayım bıçağı. Tek atıyor.
Oyuna acilen bir balta lazım ya.
Cold War'daki gibi mi?
He, 3'e 5'e dönüşen böyle.
Called it slow. Slow is dead. Any questions?
Abi de Raygun bende lan.
<laughs> Yok oğlum, Raygun'la işim yok.
3 bastım istiyor musun?
Yok.
<laughs> Aferin zaten.
Kıştım.
Sıkıntı yok.
You're all forgiven.
Ne demek?
Hepiniz affedildiniz.
Aferin lan. Sen İngilizceyi nerede öğrendin? <laughs>
<laughs> Baban.
Baban öğretti de çaplığa koyuyor.
Baban evet.
<laughs>
Amına koyayım, tablet gitti.
<laughs> Şarjı bitti.
Kabul edin beyler.
Aha.
Kabul ededik. Hadi koşun.
Çaktırmıyor da
Ne? Halbuki ilkinde geldi de bilerek basmadı ha.
He, kill almak için amına koyayım.
Yok şimdi geldi. Yok şimdi geldi.
Abi sen biraz yürüyerek gel ya.
Ne fark eder?
Ben gelmiyorum, siz orada takılın.
Efe ışınlandın mı? Ne yaptın amına koyayım?
Sen daha yeni doğarken ben kedi öpüyordum kardeşim.
Abi bu nasıl bir ünvan amına koyayım ya.
Ya bırakacaktım, yüzeceklerdi amına koyayım.
<laughs>
Efe sen de gel, yoksa kabul edilmiyor.
Etmesin ne olacak?
Olmaz.
Using singularity bomb.
Yettim.
Amalgam falan varsa şey yapın. İşaretleyin.
Hallettik onu.
This monito's gonna tap out a bank.
Vay amına koyayım, siz nesiniz böyle her şeyi hallediyorsunuz. <laughs>
The dead just keep getting deader.
Bak bak bende ne var?
<laughs> Bitiremediniz ama tek çapırda.
Şeyin surata bak bak. Dur F basmayın bir. John Abruzzi'nin surata bak amına koyayım.
<laughs>
Şşş.
Direkt numlock'a basınca oluyor. Yapamayanlar için söylüyorum.
Hı, amına koyayım.
İyi XP verir ya herhalde Battle Pass falan.
3 saat yayın olmuş lan.
Ne güzel işte.
Bu 3 saatin bir saati Akın abiyi beklemekle geçti amına koyayım.
<laughs>
Bunun ince aşağı yapıldı. Neyse hepinize hayırlı geceler.
İyi geceler Akın. Evet, 12'de
İyi geceler abi.
Küsme küsme.
fullenecek. 12'de fulleniyor.
Teşekkür ederiz.
Bir token aldık. 2 token aldık.
12'de fullendi. 13'teyim.
3 token aldık. Hadi. 4 token.
Oo,
5 token.
Video izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ah be.
Bu video 3 ay sonra YouTube'a gelecek.
<chuckles>
Renderlar, menderlar. 4060'ın gücü kardeş. Hadi görüşürüz.
4060 power.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sen gitmiyorsun abi. Sen nereye gidiyorsun amına koyayım?
Yeah. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Nereye gidiyorsun?
Seni şu ayarlarını yapayım.
CS aç.
44. 44.
Oğlum biraz durun lan, bacağım ağrıdı. <chuckles>
Neyse hepinize good night.
Yayını da kapatayım ya.
Good night.
Hadi.
Good night. Good night.
Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Allah.